Merhaba arkadaşlar, ben Kutay. Ee, size bir Slender oynama sözüm var. Öyle bir yorum attım zaten. Serhat da zaten Slender çekmemi istiyordu daha çok. Ee, izleyici falan gelsin diye. Ben de bununla başlamaya karar verdim. Eight Pages. Biliyorsunuzdur zaten Slender'ın ne olduğunu. İnce uzun bir adam zaten, anlamda Slender'ın o. Ayarları falan yaptım ben. Başlıyoruz. Evet. Oynamaya geçsek artık hadi. İsminden de belli olduğu gibi sekiz sayfa topluyoruz bunda da. En çok bilinen oyunlarından biri. Biri mi desem artık zaten yani çok fazla oyun yok zaten Slender'ın. Hı, geldik. Görüntü kalitesi bizim önceden çektiğimiz Survivors'a benziyor aslında. Ama biraz daha iyi ayrıntıları ve tabii ki Slender'ın özel bir şeyi oyunlarının yavaş yürüyoruz. Aynı şekilde ışığı açıp kapatma var. Görüntü kalitesi Survivors'tan biraz daha iyi. Ama Survivors'ta bunlar esinleniyor. Esinlenilerek yapılıyor tabi. Buradan gidelim. Bunda da patikalar var. Patikayı takip ettiğinizde sizi bir yere çıkarıyor. Burada da bir yer var. Bunda sağa sola gitmek var ama Allah'tan. Evet, şurada ağaçların arasında Slender var. Sol tıkla alıyoruz sayfayı. Bunda hiç sayfa almadan Slender sizi takip etmeye gelmiyor. Ama ilk sayfayı aldığınızda efektle beraber Slender sizi arkanızdan takip etmeye başlıyor. Aslında çok fazla arkamı dönmemem lazım ama yani merak da etmiyorum değil. Bir biraz daha hızlı yürüsek keşke. Oyunun ayarlarından çimenlerin yüksekliğini falan da ayarlayabiliyormuşuz, onu fark ettim az önce. Ama ses ayarlama yok. Bilgisayarın sesinden kıstım o yüzden. Umarım sesim duyuluyordur. Olmazsa sesi biraz açarsınız. Evet, hala bir yere gelmedik. Buradan böyle devam edelim.
Biraz daha hızlı yürüsek çok güzel olacak aslında. Şu anda Slender'ı görmedik ama yani. Bu arada ben de telefondan kronometreyi açmaya çalışıyorum. Da bulamadım. Eyvah. Oo, orada. Gelmiş arkadaş. Şu anı göremiyorum ama ekran karıncalanıyor. Orada bir şey mi var? Biraz koşacağım, ekran gözükmüyor ama. Evet, haritanın diğer ucuna geldim işte. Keşke diğer patikayı takip etseydik. Hadi ama ikinci notta bulmamız lazım. Oho, orada. Bakmadan şuraya bakacağım bir. Ona bakmazsanız ekran karıncalanmıyor, dibinize girse bile. Survivors'taki gibi bağırmıyor bu ama daha değişik efektler var. Follows. Takip ettiğini biliyoruz. Evet, bu sefer de patikayla gitmeyeceğim. Pek bir şey de gözükmüyor. Çok uzağa da aydınlatmıyor el feneri. Evet. Konteynerim desem, varil mi desem, depo mu desem. Buraya. Buradan da hiç hoşlanmıyorum. Aralardan da çıkabiliyor Slender. Oo. Evet, not nerede? Slender. Büyük ihtimalle şu anda arkamda. Hani not da bulsam iyiydi de. Aa, gözümden mi kaçırdım ki?
Allah Allah. Bir de şuraya bakayım tekrardan. Acaba bu konteynerlerde yok mu bir şey? Burada bir de ev gibi bir şey olması lazım. Hayır ya, burada var. Of, hep bulurdum şimdi, niyeyse bulamadım. Ama buraya hep önce eve gelerek ulaşıyordum. Acaba sırası var mı? Belli bir sırayla, yani notların çıkma sırası falan. Survivor'sa notlar parlıyordu bir de hafiften. Uzaktan belli oluyordu. Evet, tam ev burada. İlk başta eve mi gitsek? Ben bir eve gireyim, öyle tekrar geleyim buraya. Çok da canınızın sıkılmasını istemiyorum aynı yerde. Evet, şimdi burası biraz labirent gibi. Ve Slender burada arkanızdan çıkabiliyor. O yüzden çıkmaz sokağa girerseniz kötü oluyor. Burada değil. Şuradan gideceğiz galiba. Keşke Survivor'da da Slender, Slender olsaydı. Hem orijinalliğini kaybetmemiş olurdu. Korkutucu bir koridor var orada. Evet, buradan gidiyorduk galiba. Buradan da mı değil? Ha, burada. İşte burada. Leave me alone. Beni yalnız bırak. Evet, iğrenç efekt de geldi bu arada. En sevmediğim efekt bu. Biz nereden gelmiştik? Şimdi konteynerlardan ko- Evet, orada konteynerlar. Şimdi bir daha bakalım. Bu sefer biraz daha ayrıntılı bakmaya çalışıyorum. Ee, Allah Allah. Nerede ya not?
Ya not burada. Burada not var ya. Oyunda mı sorun var ki? Ben mi bulamıyorum? Ne oluyor? Hangi konteynerde olduğunu bilsem işte oyuna sorun olup olmadığını anlarım da. Burası da tırstırıcı, pek fazla durmak istemiyorum açıkçası da. Yok, bulamadım. Allah Allah. Neyse, daha fazla aramayacağım. Şuradan gidelim. Slender yok bu arada, nerede bilmiyorum. Bu ağaçlarda sıra olmuşlar buraya. Evet, Slender'ı görmüyorum. Şurada ekrana bir şey oldu ama. Ben buradan gideceğim. Burası büyük ihtimalle ilk başladığımız yere gidiyor. Patika mı takip etseydim ki? Hmm, evet. Buradan gidelim bari. Gittiğim yerlere gitmek istemiyorum çok. Işık. Allah! Oh, korktum. <laughs> Tam ışık efekti pek yeterli değil diyecektim. Evet, haritanın sonuna geldik. Ben yine böyle kenardan kenardan gideceğim o zaman. Eyvah. Eyvah, çok yakın herhalde. Oo. Koşalım. Yoruluyor bundaki de. Kadınız bir de bu sefer, onu söylemeyi unuttum. Biraz daha gerçekçi olabilirdi aslında ya Slender. Yani bu kadar ağaç efektleri falan her şey çok güzel de Slender biraz olmamış.
Evet, bayağı bir yürüdük ama bir yere çıkmadık. Sis var bir de, sisten dolayı da pek ortalığı da göremiyorum. Bir yere mi geldik? Gelmedik mi? İki tane topladık şu anda. Üç olacaktı işte, bulamadım ama onu. Birkaç yer bulalım ya, böyle de olmaz ki. Slender, söyle bize bir yer. Nerede? Şurada bir yerde ekran bir şey oldu. Bazen yani düz gidiyorsunuz mesela. Slender'a bakmak için arkanızı döndüğünüzde biraz uzun sürerse arkanıza bakmanız, Slender sizin arkanızın aslında az önce gittiğiniz taraf olduğunu düşünüyor mu diyeyim? Saptıyor mu diyeyim? İşte o yüzden de çok fazla arkanızı dönmeyin. Bir de önünüze çıkabilir tekrar, yani önümde hazır bir şey yok, Slender de arkamda değil falan diye yoluma devam edeceğim diye giderken birden döndürdüğünüzde kamerayı önünüze çıkabiliyor. Benim çok başıma geldi o. Eyvah. Görmedim ama. Biraz hızlı yürü ne olur ya. Ah, oley. Volvo. Burada not var mı? Evet. Don't look or it takes you. Bakma yoksa seni alır. Daha seni yakalar diyeyim. Siz bakmayın en iyisi. <laughs> Işık efekti hiç hiç yeterli değil hiç. Sis bir de çok kötü. Yani biraz yere mi bakarak gitsem ki? Evet, yerlerde yapraklar falan var. Onlar da pek gerçekçi olmamış. Eyvah. Eyvah. Ne oluyor? Görmedim ben. Biraz dik oturmaya çalışıyorum görmek için ekranı da. Pek bir fayda etmiyor yani. Yine buraya geldik. Şu hiç hoş değil. Efektlerden hiç hoşlanmıyorum. Bakma, bakmadan geçeceğim. Slender. Daha görmedim seni ama. Eyvah! İşte şu da çok kötü. Yani önünüze baksanız bile duvarın arkasından çıkıyor. Hmm, çok yakında. Ben her şekilde bu oyunu bitiremeyeceğim galiba. O konteynerlardakini bulamadım. Yok muydu? Ben mi göremedim? Hepsini aradım aslında ama.
Evet, burada mı bir şey var? Bir daha mı baksak ya? Ha. Bakalım bir daha. Tamam, kısaca bakacağım. Görebildiğim kadar, göremezsem gideceğim. De hangi tarafa gideceğimi de tam bilmiyorum. Konteynerin ayağını Slender'ın ayağı zannettim. Neyse ya, yok burada herhalde. Yani vardı normalde, biliyorum, buldum çünkü daha önce de. Şimdi niye bilmiyorum ama. Nerede? Oralarda bir yerde galiba. Of. Of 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 of. Of of of. Korkutucu, çok korkutucu. Hey. Eyvah. Hii, fenerim bitti. Fenerim bitti. Of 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 of, gerildim. Fenerin ışığı niye bitti ya? Nasıl devam edeceğim ben? Yanmıyor da. Normal değil zaten, ışığı bitmiş. Pili bitmiş. Pil de yok oyunda, bulam bulunmuyor. Bekleyince falan açılmıyor. Basıyorum hep tuşlara ama. Allah Allah. Oh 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 oh. Yani böyle pek oynanmaz açıkçası ama orası da merkez herhalde. Survivors'taki o dağ merkezdi. Burada da bu merkez büyük ihtimalle. Büyük o- Of. Görmedim, birden dıt yapıveriyor böyle. Kamera gidiyor. Oho. Kamerayı ben çevirmedim, o çevirdi. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yani ışık da bitti zaten. Slender beni yakaladı. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Başka bir bölümde büyük ihtimalle Hound çekeceğim. Gerçek Slender oyunu diyorlar. Diğerlerini daha indirmedim. Arrival var da onu pek yani oynamaya pek cesaret edemiyorum. Diğer e, Slender'la oynayacağım. İlkokulu falan. Daha indirmedim ama indireceğim onu da yakın zamanda.